Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle metromuzu gösteriyoruz arkadaşlar. M4 böyle bir yer hazırladım ben. İlk taraf bu arkadaşlar. Şu an istasyonu tamamlamak üzereyim. Buradan trenlerimiz spawnlanacak. Bakın göstereyim size mesela. Tane şey alalım. Bu plugin de arkadaşlar bu arada. Bekliyoruz şimdi. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi geldi. Böyle bir sistem işte arkadaşlar. Bunun istasyon durma şeylerini yapacağım ben arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, videomuz bitti. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Bay bay.